Herkese merhaba.
Merhaba. Eker dip sos deniyoruz. Dört çeşidinde bulduk. Cheddarlı, acı soslu, barbekülü, domates sosu. Oo. Güzel. Sevdim.
Çok var mı? Evet. Güzel.
Güzel.
Deneyelim.
Yani ama barbekü tadını alıyorsunuz.
Aa,
Baharatlı bir şeyler çıktı. Bu yoğun kokuyor böyle. Bayağı ben diyor ki naneyi diyor bastım içine diyor. Favorim. Bayıldım.
ben naneden nefret ediyorum.
Bu benim olsun mu?
Olsun.
Ferahlatıyor. Bunun da böyle küçük küçük parçacıkları var içinde.
Aa.
Oo! Bayağı acılı. Cips ve sos türevi şeyleri çok sevdiğim için benim için çok güzeldi dördü de. Alın aldırın deneyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.